Herkese merhaba, Esma'nın Takı Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu kolyenin yapılışını göstereceğim. Kolyemiz böyle. Bunun için gerekli malzemelerimiz sekiz milim ve dört milim olmak üzere iki farklı boyda inci, bir tane papağan klips, bir tane böyle küçük zincir, iki tane halka. Halkalarımızı klipsin, klipse ve zincire önceden taktım. Öncelikle ipimizi alıyoruz ve ikiye katlıyoruz. Böyle iki ucu yan yana olacak. Diğer tarafı da bu şekilde. İki ucunu yan yana getirip klipsimize takıyorum. Şimdi bu iki ucu buradan geçiriyorum ve böyle çekiyorum. Klipsimiz buraya oturmuş oluyor arkadaşlar. Sonra bunu bir yere sabitleyeceğim. Bunun için de bant kullanıyorum. İpimizin her iki ucuna da birer tane iğne takıyorum. Evet, iğnelerimi taktım ben. Şimdi bu iğneme bir tane dört milimlik incilerden alıyorum. Diğer iğneme hiç boncuk almadan bunun içinden yukarıdan aşağı doğru geçiriyorum böyle. Ve iki iğnemi aynı anda tutup çekiyorum. Böyle. Şimdi bu iğneme iki tane dört milimlik incilerden, buna da bir tane alıyorum. Ve buradan en ilkinden geçiriyorum iğnemi. Gene ikisini aynı anda tutup çekiyorum böyle. Şimdi devam ediyoruz. İlk başı sadece böyle, ondan sonra farklı. üç tane bu iğneme inci alıyorum. iki tane de bu iğneme alıyorum.
İki tane inci aldığım iğnemi üç tane aldığımın en ilkinden, sadece bir tane inciden ve en ilkinden geçiriyorum. Aynı anda tutup çekiyorum böyle. İnciler yerine yerleşiyor. Aynen bu şekilde devam ediyoruz. İki tane bu iğneme inci alıyorum. Üç tane de diğer iğneme. <clears throat> Şu ikisine hiç dokunmuyoruz. Buradan en ilk inciden iğnemi geçiriyorum. Böyle bir kez daha göstereyim arkadaşlar. Buna iki tane inci, diğerini de üç tane inci alıyorum. İki olanı üç olandan en ilkinden geçiriyorum. Böyle. Bu şekilde boyun ölçümüzü yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben istediğim boyutta yaptım böyle. Şimdi en sonunu göstereceğim. Bu iğneme iki tane inci alıyorum. Diğer iğneme de bir tane alıyorum. Bu iğnemi burada iki tane aldığım ipteki boncukların en ilkinden, şundan geçirmiyoruz, sadece şundan geçiriyorum. Gene her zamanki gibi ikisini aynı anda tutup böyle çekiyoruz. Şimdi bu ipleri yan yana getirmem lazım. Ondan sonra keseceğim. Önce bu iğnemi, ipim burada, şu boncuklardan, sıradakilerden böyle geçiriyorum. Sonra diğer iğnemi elime alıyorum.
Onun bittiği yerde burası. Buradan bir tane boncuktan geçiriyorum. Şimdi iplerimiz böyle yan yana gelmiş oldu. Ve buraya düğüm atıyoruz. Böyle. Bu iplerimi buradan kesiyorum. Dilerseniz bu uçları yakabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kolyemizin şu alt tarafındaki görünen kısmı yapacağız. Şurayı. Bunun için bir tane ipe iki tane iğne taktım. Bir bu ucuna, bir de diğer ucuna olmak üzere iki tane iğne taktım. Şimdi iğnelerimden birini şöyle alıyorum yaptığım kolyemi. Buradan şu baştaki değil, bu değil, şu boncuk da değil, şundan, bundan. Yani şuradan sayarsak klips yerine atlayıp buradan bir, iki, ikinciden ve sıradaki halkanın, şunlara halka dersek eğer, sıradakinin en başındakinden böyle. Böyle net gösterebiliyorum herhalde. Bunun ikisinden geçiriyorum iğnemi. İlk başta diğer iğneme, sonda kalan iğneme, bu başta kalan iğnem, bu da sonda kalan iğnem. Buna bir tane dört milimlik, bir tane de sekiz milimlik incilerden alıyorum. En baştaki iğneme de bir tane dört milimlik inci alıyorum sadece. Şimdi bu aldığım sekiz milimlik ve dört milimlik bir inci almıştım diğer iğneme. Bunu tek boncuk aldığım ipteki boncuktan, dört milimlik boncuktan yukarıdan aşağı doğru geçiriyorum. Böyle. Ve iğnelerimi aynı anda çekiyorum. Gördüğünüz gibi en sondaki iğnemiz bu sefer en başa geçmiş oldu böyle. Hatta şuraya da bir bant yapıştırayım. Daha kolay olur. Diyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk baştaki iğnemi alıyorum böyle. Şöyle.
Burada ipimin çıktığı boncuk bu. Burada gözüküyor. Onun yanındakinden ve tam sıradakinden iğnemi geçiriyorum böyle. Tekrar göstereyim. İpimin çıktığı boncuk bu. Bir üst tarafından ve tam sıradakinden iğnemi geçiriyorum. Şimdi buna bir tane inci dört milimlik, arkada kalan iğneme de bir tane inci alıyorum sekiz milimlik. sekiz milimlik aldığım iğnemi buradaki dört milimlikten geçiriyorum. Ve aynı anda çekiyorum böyle. Şimdi bu iğnem önde, bu. Şöyle alıyorum elime. İpimin çıktığı inci bu. Onun bir üst tarafından ve tam sıradakinden iki taneden toplamda böyle iğnemi geçiriyorum. Sıkıştırıyorum şimdi. Tekrar devam ediyoruz. Bu öndeki iğneye dört milimlik. Arkadaki iğneme de sekiz milimlik alıyorum. sekiz milimlik aldığım iğnemi buradaki dört milimlikten geçiriyorum. Bu sefer bu iğne öne geçmiş oluyor. Böyle sıkıştırıyorum arkadaşlar. Öndeki iğnemi gene aynı şekilde ipimin çıktığı boncuk bu. Onun bir üst tarafından bir de böyle sıradakinden toplamda iki tane boncuktan geçiriyorum. Gene aynı şekilde önde kalan iğneme bir tane dört milim. Bu sondaki iğneme de bir tane sekiz milim alıyorum. sekiz milim aldığım iğnemi buradaki boncuktan geçiriyorum.
Böyle çektiğim zaman iğnelerimiz yer değiştirmiş oluyor. Şimdi bu e, en başta önde kalıyor bu iğne. Şöyle aldım elime. İpimin çıktığı boncuk bu. Burası. Onun bir üstünden bir de sıradakinden iki taneden geçiriyorum. Öndeki iğneme gene dört milimlik, sondakine de sekiz milimlik alıyorum. Bir kez daha göstereyim arkadaşlar. Böyle. Bu iğnem en baştaki. Buna bir tane bir kez daha göstereyim arkadaşlar. Bu en baştaki iğnem. İpimin çıktığı boncuk burada böyle. Onun bir üstünden bir de sıradakinden iğnemi geçiriyorum. Şimdi bu iğneme bir tane dört milimlik, bu iğneme de sekiz milimlik alıyorum. Ve bunu sekiz milimlik aldığım ipimi buradakinden geçiriyorum bu boncuktan. Sıkıştırıyorum böyle. Bu şekilde arkadaşlar en başa kadar devam ediyoruz. Sadece şurayı yapmayacağız. Oraya gelince ben size göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben en sonuna kadar geldim. Böyle burada bıraktım. Şimdi önce bir iğnemi sonra da diğer iğnemi boncukların içinde kay-, iplerimi kaybederek keseceğim. Böyle arada bir de sıkılaştırıyorum arkadaşlar. Şimdi bu iğnemi alıyorum.
İpimi aralarda kaybederek düğüm atıyoruz. Dilerseniz buraları yakabilirsiniz. <clears throat> Şimdi zincirimi alıyorum halkamla birlikte. Ve bu en baştaki inciden geçiriyorum. Böyle. Böyle arkadaşlar. Kolyemiz çok güzel oldu. Umarım anlatabilmişimdir. Eğer eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.